Arkelerde aşağıdaki metabolik olaylardan hangisi özelleşmiş bir organelde gerçekleşir? Evet, protein sentezi ribozomda gerçekleşir. A T P sitoplazmada, oksijenli solunum sitoplazmada, D N A replikasyonu sitoplazmada, m R N A sentezi sitoplazmada. Yani özelleşmiş bir organel yapı dediğine göre o zaman A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bakterilerde bir iki üç dört olaylarından hangileri kesinlikle görülmez? Selüloz çeper görülmez. Aktif taşıma görülür. Ozmoz görülür. Glikojen sentezi görülür. Evet, kesinlikle görülmez dediğine göre yalnız bir, o da A seçeneği sorumuzu doğru cevabı. Arkeler ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Prokaryot hücre yapısına sahip doğru. Tamamı heterotrof beslenir. Bu yanlıştır. Ototrof olanları da vardır. Enzimleri ekstrem koşullarda çalışabilir. Doğru. Bazı türleri biyogaz üretimini sağlar. O e, metan gazı üretenler. Evet. Endospor e, oluşturan formları yoktur demiş. Evet, bu da doğru cevap B seçeneği olacak. Bakteriler aleminde yer alan bir canlıda bir iki üç grafiklerdeki metabolik olaylardan hangileri görülebilir? Glikozdan glikojen sentezi görülebilir. Deoksiribonükleotitten plazmit D N A olabilir. Karbondioksit özümlemesi, glikoz üretimi olabilir. Yani bir, iki, üçün hepsinin olduğu E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıdaki deney tüplerine glikoz çözeltileri konularak çeşitli bakteri türleri ilave edilmiş ve tüplerin ağızları kapatılmıştır. Numaralandırılan tüplerdeki bakteri türlerinin dağılımı dikkate alındığında hangi tüpteki bakteri türlerinde oksidatif fosforilasyon gerçekleştiği söylenebilir? Şimdi oksidatif fosforilasyon oksijenin bol olduğu bölgede, yani birinci tüpte gerçekleştiği söylenebilir. İkinci tüpte gerçekleşmez çünkü en altta oksijen olan bölgeden kaçmışlar. Ancak üçüncü tüpte bu ne diyoruz buna biz? Fakültatif bakteriler diyoruz. Yani bunlar da e, oksijen olan olmayan, yani burada söylenebilir dediği için üçü de dahil ediyoruz. Sorumuzun cevabı bir ve üçün olduğu D seçeneği olacak.
Bir bakteri hücresi ile bu bakteri hücresinin olumsuz koşullarda oluşturacağı endospor durumunda bir iki üç özelliklerinin hangileri aynı kalır? D N A'daki nükleotit çeşitleri aynı kalır. D N A'daki nükleotit dizilimleri bu da aynı kalır. Mutasyon olmadıysa. D N A'daki aktif gen çeşitleri evet bu değişir. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bakterilerde plazmit D N A ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakterilerin konjugasyonda eşlenerek yeni aynı türden bakteriye aktarılır demiş. Evet, bu gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Bakterilerde tür içi kalıtsal çeşitliliğin sağlanmasında görev yapar. Evet. Bakteri hücresinin tüm metabolik olaylarını plazmit denetlemez. Halkasal D N A denetler. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bakterilerde kalıtsal çeşitliliğe bir iki üç olaylarından hangileri neden olur? bir. Mutasyon olur. birin olmadığı seçenekleri atarız. iki. Konjugasyon sebep olur. ikinin olmadığı seçenekleri atarız. Bölünerek üreme sebep olmaz. Hangileri neden olur demiş. bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki metabolik olay çiftlerinden hangi ikisi aynı bakteri hücresinde gerçekleşmez? Fotosentez gerçekleşiyorsa kemosentez gerçekleşmez. Fermantasyon, oksijenli solunum gerçekleşir. Protein sentezi, egzositoz, protein sentezi hepsinde, egzositoz ise e, saprofit olanlarda gerçekleşir. Difüzyon, aktif taşıma hepsinde gerçekleşir. Dehidrasyon, hidroliz hepsinde gerçekleşir. Cevap A seçeneği olacak. Endospor haline geçmekte olan bir bakteride bir iki üç durumlarından hangileri gerçekleşir? Hücre içi su miktarı artar demiş. Hayır, azalır. Birin olduğu seçenekleri atarız. Enzim etkinliği azalır. Doğru. Metabolizma hızlanır demiş. Yavaşlayacak. üçün olduğu seçeneği de atarız ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Bir araştırmacı farklı kalıtsal özelliğe sahip A ve B bakterilerini kullanarak aşağıdaki deney düzeneğini hazırlıyor. Bir ve birinci ve ikinci deney tüplerinde canlı kalan bakterilerin bir kısmı üçüncü deney düzeneğine konulduğunda A ve B bakterilerinin bir kısmı yaşamını sürdürebilmektedir. Buna göre araştırmacı bir, iki, üç yorumlarından hangilerini yapabilir? A ve B bakteri, bakterilerin türleri farklıdır demiş. Yani böyle bir şey yapabilir mi? Yapabilir diyemiyoruz. Çiziyoruz yani. iki ve üçüncü deney düzeneğinde A ve B bakterileri arasında konjugasyon gerçekleşmiştir. Evet, bu olabilir mi? Evet, bu olabilir. Çünkü yaşamını sürdürdüğüne göre. A bakterisi ototrof, B bakterisi heterotrof beslenir demiş. Yani böyle bir şeyi de yapmak zordur. Cevap yalnız ikinin olduğu A seçeneği olacak. Bakterilerin bölünerek eşeysiz üremesinde bir iki üç olaylarından hangileri görülmez? D N A replikasyonu görülür, mitoz görülmez, döllenme görülmez. iki ve üç sorumuzun doğru cevabı olacak. Yani E seçeneği doğru cevap olacak. Oksijenli solunum ve fotosentez yapabilen bir bakteri hücresinde bir iki üç organellerinden hangileri bulunmak zorundadır? Şimdi kloroplast ve mitokondri bunlar zarlı organellerdir. Bakterilerde bunlar bulunmaz. Evet, ikinin ve üçün olduğu seçenekleri atarız. Ribozom ise bütün bakterilerde, bütün canlılarda bulunmak zorunda ya da var olan bir organeldir. Cevap A seçeneği.